Herkese merhabalar. Bu videonun konusu borsada yükseliş ne zaman başlayacak? Öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi borsa stratejik temelli bir oyun. Harp de stratejik temelli bir oyun. Dolayısıyla ben stratejik bir oyun nasıl kurgulanıyor, nasıl başlatılıyor, bunun üzerinden işte borsada yükseliş ne zaman başlarla ilgili kendi fikrimi ifade etmeye çalışacağım. Şimdi Hitler Avrupa'yı kasıp kavurduğu zaman Amerikalılar Avrupalıları kurtarmak için <clears throat> Fransa'ya bir çıkartma yapacaklar. Hitler de bunu biliyor. Yani bir çıkartma yapılacağını biliyor. Dolayısıyla Amerikalıların nereden ve ne zaman çıkartma yapacağıyla ilgili kendi kurmay heyetiyle görüştüğünde genelde kurmaylar Amerikalıların çıkartmayı İngiltere ile Fransa arasındaki en dar boğaz olan Calais'ten, yani Fransa'nın Belçika'ya en fazla yaklaştığı yerden bir çıkartma yapılmasının muhtemel olduğunu, çünkü burada Manş Denizi'nin daraldığı, boğazın daraldığı en dar yer Calais diyorlar ve buradan bir çıkartma yapılır diye bekliyorlar. Çünkü ikmal buradan kolay olur diye bir öneride bulunuyorlar. Hitler tabii ki stratejik bir oyun nasıl olur biliyor. Çünkü sokaktan gelmiş olan bir politikacı. Oyunun ne olduğunu biliyor. Rommel de savaşmış ve savaşın ne olduğunu, stratejinin ne olduğunu pratik olarak çöl tilkisi lakabını alırken işte İngilizlerle falan savaşarak, Amerikalılarla savaşarak savaşın, stratejinin, oyunun ne olduğunu bildiği için önce Hitler diyor, Calais'ten bir çıkartma olmaz. Çünkü akla en uygun yer Calais. Rommel de Calais'ten çıkarma olmaz diyor. Çünkü bir çıkarma baskın niteliğinde olması gerekir. Baskının bir şaşırtma içermesi gerekiyor. Çünkü oyun bir şaşırtmayla başlanır. Şaşırtmayla başlarsan avantajlı başlamış olursun. Düşmanın beklediği yerden saldırırsan avantajsız olursun. Dolayısıyla avantajlı bir şekilde oyuna başlayabilmek için müttefikler de bir şaşırtma yapmaya karar veriyorlar.
Ve beklenilmeyen bir yer diye düşündükleri Normandiya'dan bir çıkarma yapacaklar ve asıl çıkarma yapacakları yeri gizleyebilmek için de Calais civarından sanki bir çıkarma yapılacakmış gibi maket tankları falan hareket ettiriyorlar. Bazı fake çıkarmalar falan yaptırıyorlar. Böylelikle bu bölgedeki hareketlilik sanki burada bir çıkartma olacakmış gibi Alman kurmay heyetinin aklını karıştırıyor. Ve havanın kötü olduğu bir dönemde Rommel çıkarma olmayacağını düşünüyor ve eşinin doğum günü için karargahı bırakıp Almanya'ya gidiyor. Tabii ki komutan gidince askerler de buna göre bir gevşeme hali meydana geliyor. Demek ki bir yakında bir çıkarma olmayacak. Komutan karargahta değil. Ve Almanlar hazırlıksızlar. Alarm durumunda değiller yani. Eisenhower ise müttefiklerin komutanı olarak çıkartma yapmaya uygun bir hava değil denilmesine rağmen düşmanı şaşırtabilmek için yer ve zamanı kendince belirliyor. Beklenmedik yer, beklenmedik zaman prensibiyle şaşırtmayı gerçekleştirmek için Normandiya'dan çıkarmayı uygun olmayan hava koşullarında başlatıyor. Burada işte bir oyun nasıl başları görüyoruz. Mesela yakın zamanda 2022 Ekim'inde başlayan bir yükselme trendi vardı borsada. Ekim'de başladı. İşte Şubat'taki depreme kadar geldi. Sonra depremle beraber varlık fonu devreye girdi. Tekrar borsayı belli bir noktaya kadar getirdi. Burada biraz stabil hale getirdi. Ondan sonra seçimlere doğru borsa inişe geçti. Şimdi bu trendi düşündüğümüz zaman trend ne zaman başladı? Ekim'de başladı. Peki sosyal medyadaki yaygın görüş neydi Ekim'de? İşte Ekim fırtınası, ekonomi şöyle kötü, böyle kötü ve işte bütün olumsuzluklar sayılıyor, sayılıyor, sayılıyor ve böylelikle karamsar bir hava çiziliyor, oluşturuluyor. İşte bu karamsar, işte Ekim'de büyük bir fırtına bekleniyor. Yani ekonominin kötüleşeceğiyle ilgili böyle şeyler söylenirken Ekim'de büyük bir yükselme trendi başlamış oluyor. Yani sosyal medyadaki yaygın kanaat neyse tersi olur diye bir argüman var. Bu insanların zihninde olması gerekir bu argüman diyorum. Yani sadece karar alırken kullanılacak olan donelerden birisi bu. Yani tek mutlak gösterge değil. Yani göz önünde bulundurulması gerekir.
Bunun dışında şu an piyasaların beklemiş olduğu Calais çıkartması nedir? Olabilecek olan Normandiya çıkartması ne olur? Şimdi en muhtemel ve akla yatkın olan durum şu, anlatılan senaryo şu. İşte yabancılar Türkiye'ye bir sıcak para sokacaklar. Yalnız kur riski istemiyorlar. Yani biz 35'ten dolar 35 iken parayı piyasaya sokarsak eğer ve piyasalarda dolar 40 üzerine çıkar ise bizim paramız kur riskinde erir. Yani bu bizim için istenilmeyen bir durumdur. Böyle bir riski almak istemiyoruz. Siz de seçimlere kadar kuru artırmak istemiyorsunuz. Ve seçim sonrasında bize mini bir devalüasyon yapacaksınız gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani anlatılan senaryolardan. Dolayısıyla herkes seçimlere kadar hiçbir hareketin olmayacağını, seçimlerden sonra ekonominin soğuması için çok daha sert önlemlerin alınacağı ve buna bağlı olarak da yılın ilk yarısı sıkıntılı ama ikinci yarısında yabancı Türkiye'ye para sokacak. Yabancının para getirmesiyle beraber yabancı öncelikli olarak iç borçlanma senetlerini, tahvilleri satın alacak. Bu senetleri satın aldıktan sonra bunları kaldıraçlı piyasalarda teminat olarak kullanıp borsayı yukarıya doğru taşıyacak ve böylelikle yabancı borsaya girmiş olacak diye bir senaryo çiziliyor. Bu bir Calais çıkartması ama bunun olamayacağıyla ilgili farklı argümanlar da geliştirilebilir. Yani işte yabancı borsaya gelecek de yabancının borsaya gelebilmesi için fiyatların uygun bir seviyeye inmesi gerekiyor onlara için. Çünkü şöyle bir rakam dolaşıyor. İşte borsadaki senetlerin %80'i borsadaki işte 0,2'lik bir dilime ait. Bu 0,2'lik dilim de borsadaki tüm hesapları içerisinde 10 milyon ve üzerindeki hesapların sayısı 0,2. Yani 10 milyon, 11 milyonluk hesapları tutanlar kaç kişi bu 0,2'nin içerisinde? Bir de hani çok daha büyük hesapları tutan çok çok daha az kişi var. Çünkü 10 milyon borsa için çok yüksek bir rakam değil. Kaç kişi 10 milyon ile işte 20 milyon arasında hesap tutuyor? Doğal olarak yabancı geldiği zaman Bu kişilerin malını mı yukarıya doğru taşıyacak? Yani bunlara mı kâr ettirecek? Yoksa biraz daha bir silkelenme olsun, ben yavaş yavaş mal toplayayım diye peyderpey seçim öncesinden itibaren piyasaya girecek. Şimdi asansör piyasasıyla modeliyle işte yukarı çık, in, çık, in, çık, in yaparken yerliler bezdirilecek ve mallarını satarak yabancıya piyasa açılacak. Bir de yani yabancı kimin malını satacak? Sadece yerlilerden mi toplamaya çalışacak? Yani yabancıyı mutlu edecek kadar mal var mı küçük yatırımcıda? Yoksa büyükler mallarının bir kısmını yabancıya mı virman yapacak? Yani bunlar da önemli sorular ve Calais çıkarması bu kadar düz ve akla yatkın mı olacak? Yoksa bir Normandiya yaratılacak mı? Ve şartlar biraz daha kötüye mi evrilecek? Çünkü herkes yabancı gelecek, malımızı alacak diye bekliyor. Yabancı bu seviyeler yabancının gelmesi için uygun bir seviye midir? Yoksa biraz daha piyasanın aşağıya doğru deşilmesi ve yabancıya biraz daha mal toplayabilmesi için zemin hazırlanması gerekiyor mu? Bu tür sorulara da cevap verilmesi gerekir ve Calais çıkartması nasıl oluyor? Yani borsanın Calais'i nedir? Borsanın Normandiyası ne olur? İşte bununla ilgili herkesin kendince biraz daha zihinsel hazırlık yapması gerekir diye düşünüyorum. Sadece bir fikir verme videosuydu. Herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi değildir. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.